Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 8 Eylül 2024 Pazar, görüldüğü üzere saatler 18.18'e gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu YEO Teknoloji Anonim Şirketi hissesi YEOTEK olacak. Geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. YEOTEK geçtiğimiz haftanın son işlem gününü yani 6 Eylül 2024 Cuma gününü %1,24'lük kayıp ile kapattı. BIST 100 endeksine baktığımızda yine aynı günü %1,67 kayıpla geçtiğini görmekteyiz. YEOTEK de endeksle beraber maalesef negatif bir gün geride bıraktı. Son 5 işlem gününde %3,31 düştüğünü görüyoruz. BIST 100 endeksinin de yine son 5 işlem gününü %1,10'luk kayıpla geçtiğini görmekteyiz. YEOTEK tahtasının son işlem gününde yani 6 Eylül 2024 Cuma gününde gördüğü en düşük seviye 175 lira 10 kuruş oldu ki bu seviyeden de gün kapanışı yaptı. Gördüğü en yüksek seviye 179 lira 30 kuruş oldu günlük bazda. Ağırlıklı fiyat ortalaması 177 lira 2 kuruş olarak gerçekleşti. Maalesef ağırlıklı fiyat ortalamasının da altında kapanış yaptı. Hacmine baktığımızda 1 milyon lot hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da TL karşılığı 185 milyon 637 bin lira olarak gerçekleşti YEOTEK tahtasında. YEOTEK için istatistiki veriler bu şekildeydi. Aslına bakarsanız önemli kap bildirimleri de attığı bir haftaydı ama maalesef buna rağmen pozitif geçemedi haftayı. Şirket hisse alımı vardı 5 Eylül'de attığı kap bildirimi. Buna kısaca birlikte bir göz atalım, ardından AKD'sine geçelim. Enerji santralleri ve endüstriyel tesislerin otomasyon altyapısı sistemlerinde siber güvenlik ve ağ mimarisi üzerinde uzmanlaşmış Cbernet Bilgi Teknolojileri Ltd ŞTİ'nin %40 hissesinin satın alımına yönelik hisse devri için görüşmelere başlanmıştır denilmiş. Cbernet 2022 yılından beri kritik altyapılar ve üretim sahalarında kullanılan endüstriyel cihazlar için siber güvenlik ihlallerine açık alanların analiz edilmesi ve önleyici tedbirlerin alınması, tesislerin dijital dönüşüm süreçlerinin tamamlanması ve ağ modellerinin hazırlanması üzerinde yurt içinde ve yurt dışında uluslararası standartlara bağlı kalarak çalışmalar yapmaktadır denilmiş. Bu ortaklık ile YEO Teknoloji'nin enerji ve endüstri sektörlerindeki tecrübesi ve Cbernet'in siber güvenlik teknolojilerindeki uzmanlığı ile güçlü bir sinerji yaratılması hedeflenmektedir. Bu bağlamda YEO Teknoloji'nin 3D vizyonuna yani dijitalizasyon, desentralizasyon, dekarbonizasyon uygun olarak otomasyon sistemleri ekosistemimize siber güvenlik ve ağ mimarisi alanında güçlü bir firma katarak otomasyon sistemlerinin ve kritik altyapıların daha güvenli, daha verimli ve daha sürdürülebilir hale gelmesi sağlanacaktır denilmiş. Şirket yatırımlara devam ediyor. Bu yüksek faiz ortamında yatırımlara devam etmesi olumlu. Şirketten başka beklenen KAP bildirimi ne var? Şu var, bilançosu gelmedi. Hangi bilanço? 2024'ün ilk yarısına dair bilanço verisi henüz ortada yok bilindiği üzere. 2024'ün ilk çeyrek verileri var son olarak elimizde. Bunda da şirketin varlıklarını artırmaya devam ettiğini gördük. Yine aynı şekilde şirketin net dönem karlılığının iyi durumda olduğunu gördük. Geçtiğimiz yılın tamamını 400 milyon lira net karlılıkla geçen şirket sadece bu yılın ilk çeyreğinde 240 milyon lira net dönem karı yazmış idi. Eğer bunu aynı şekilde devam ettirebilirse yılın ilk yarısında geçtiğimiz yılın tamamının net dönem karını geçmesi beklenir. Umarım bu karlılığını, yani geçtiğimiz çeyrekteki elde ettiği karı aynı şekilde devam ettirebilir. Eğer bunu sağlarsa, en azından şu 400 milyon TL seviyesini sağlarsa yıllıklandırdığımızda bunu takribi 800 milyon liraya denk gelir. Piyasa değerine de baktığımızda 16 milyar civarında dediğimizde FK'sı takribi 20 civarına gelir. Şu anda 27,5'larda. FK'sının da düşmesi olumlu olacaktır. Tabii ki net dönem karlılığını artırarak, piyasa değerini azaltarak değil. Umarım bu gerçekleşir. FK 20 seviyesi de çok yüksek diye soranlar olabiliyor. Elbette bu teknoloji, otomasyon ve benzeri şirketler düşük FK ile fiyatlanmıyor. Miatek'te yahut Kontur'da ve benzeri şirketlerde görüldüğü üzere. Yoksa Borsa İstanbul'da 3-5 FK ile de fiyatlanan pek çok şirket var. Bunlara da değindikten sonra gelelim AKD'sine. Geçtiğimiz hafta Cuma'nın AKD'si nasıl oldu? 6 Eylül 2024 Cuma günü YEOTEK tahtasında alım tarafında ziraat yatırımı görüyoruz. 45 bin lota yakın alım yapmış. 10 Oyak yatırım takip ediyor. Takribi 15 bin lota yakın alım ile. Ardından Alp yatırım geliyor ya da ALB yatırım da diyebilirsiniz. 14 bin lota yakın almış. Ak yatırım 13 bin lota yakın almış. Vakıf yatırım 10 bin lota yakın. Diğer aracı kurumlarda 17 bin lot dolayında alım gerçekleştirmişler. Satıcı tarafına baktığımızda BOFA ilk sırada 40 bin lota yakın satmış. Tacirler 21 bin lot satmış. QNB Finans 15 bin lot, Info 10 bin lota yakın, Osmanlı Yatırım'da 7 bin lot dolayında satış yapmışlar. Diğer aracı kurumların 20 bin lot dolayında satış yaptığını görüyoruz. 3 aşağı 5 yukarı dengeli bir AKD diyebiliriz. Zira diğer kaleminden çıkan ve diğer kalemine giren lot sayıları birbirine yakın.
Satıcı tarafta BOFA, Tacirler, QNB Finans gibi daha çok kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumları görüyoruz. Alım tarafında ise yine kurumsal yatırımcılar da var ama bireysel yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlar da var. Zaten kurumsal yatırımcının satış ağırlıklı olması sebebiyle de hisse günü hem negatif kapattı hem de gün içi görmüş olduğu en düşük seviyeden kapattı. Elbette bu düşüşte BIST 100'ün geri çekilmesinin de önemli olduğunu söyleyebiliriz. Peki bundan sonra ne olur? Bilindiği üzere halka arzının ardından ciddi şekilde prim yapmış bir hisseden bahsediyoruz. Bu nedenle açıkçası son dönemde yatırımcısına sıkıntılı zamanlar geçirtiyor. Ama Haziran'da şu görmüş olduğu 170 liranın hemen altı seviyesi, yani 168'ler önemli bir destek seviyesi konumunda. Buranın kırılmaması lazım. İlk desteği olarak bu 168 lira seviyesini belirtebiliriz. Eğer BIST 100 son derece sıkıntılı zamanlar geçirmezse, 9500'lere yeniden ziyaret etmez ise buranın kırılmasını beklemiyorum şahsen. Ancak eğer BIST 100 bu 9500'ün altına sarkmaya çalışırsa Yeotek'in de ikinci desteği olarak 150 lira seviyesini söyleyebiliriz. Yani BIST 100'de 9506 sarkma gelirse Yeotek'te 150 liralara doğru sarkabilir. Aralık ayında görmüş olduğu 140 lira seviyeleri var. Bu seviyelerinde son derece güçlü bir destek olduğunu düşünüyorum. Elbette bu noktada hem BIST 100'ün durumu kritik önem arz edecek. Bir diğer hususta biraz önce söylediğim üzere Yeotek'in nasıl bir bilanço atacağı, bu da son derece önemli olacak. Bu hususlara dikkat etmek, bunları takip etmek gerekli. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları. Gelecek için beğendiğim bir şirket olduğunu belirterek son vereyim. Yüksek faiz ortamında bir miktar sıkıntı çektiriyor yatırımcısına ama orta uzun vade için beğendiğim firmalardan biri. Biraz önce de söylediğim gibi kademeli alıma satıma özellikle bu yüksek faiz ortamında riayet etmek son derece önem arz ediyor. Mutlu hafta sonları, gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.